Herkese merhaba. Bu videoda bir klonunu, bir kopyasını geliştireceğimiz oyunu ayrıntılarıyla inceleyelim istiyorum. Oyunumuz Chrome, Chromium tarayıcılarda bulunan dinozor oyunu. Orijinal ismiyle Chrome Dino Game. İnternet bağlantısı olmadığında, sayfa açılamadığında karşımıza çıkan oyun yani. Benim ekranımda da görüyorsunuz. Şu anda oyuna başlamayı bekliyor dinozor karakterimiz. Oyuna başlayabilmek için yukarı yön tuşuna ya da space tuşuna basmamız gerekiyor arkadaşlar. Oyunun mantığı gayet basit. Karşımıza çıkan engellere temas etmeden mümkün olduğunca fazla puan almaya çalışıyoruz. Karşımıza böyle bu şekilde irili ufaklı bir sürü kaktüs ve kuş engelleri çıkıyor arkadaşlar. Biz bu engellerin hiçbirisine temas etmeden mümkün olduğunca fazla puan almaya çalışıyoruz. Temas ettiğimizde ne oluyor? Oyun bitiyor. Tekrar başlamak için yine Enter, yukarı yön tuşu ya da Space tuşuna basmamız gerekiyor arkadaşlar. Dinozorun bizim yönlendirebileceğimiz iki temel davranış var arkadaşlar. Zıplama davranışı. Biz herhangi bir şeye basmasak zaten normal koşuyor. Bir de arkadaşlar eğik bir şekilde, bakın şu şekilde eğilmiş bir şekilde koşabiliyor. Oyunumuz çok basit. Temel olarak bu mantıkla ilerliyor arkadaşlar. Ama biz biraz daha derinlemesine inceleyelim. Neler yapmamız gerekecek, ona göre bir yol haritası çıkaralım istiyorum. O yüzden oyunumuzu biraz daha ayrıntılı şekilde incelemek istiyorum ben. Ben şimdi oyuna ait ekran görüntüleriyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak oyunda hangi nesneler, hangi karakterler var onları birer birer inceleyelim istiyorum. İlk olarak arkadaşlar oyunumuzun başrol karakteri Dino, dinozor karakterimiz var. Ardından bakın temas etmememiz gereken engeller var. Bunlardan ilk arkadaşlar kaktüsler, çeşitli kaktüs tipleri var. İnceleyeceğiz onları da. Bir de kuş nesneleri var. Bizim ne kaktüslere ne de kuşlara hiçbir şekilde temas etmememiz gerekiyor oyuna devam edebilmek adına. Ardından bakıyoruz sayfamızda, ekranda başka neler var? Puanımız var arkadaşlar. İki tane puan var burada. Sağdaki ekran şu anda kırmızı ile işaretlenmiş olan puan o anlık puanımız. Oyunun her anında puanımız yükseliyor. Puanın dışında bir de rekor puan var. O ana kadar kazandığımız en yüksek puan arkadaşlar çerezlere, cookie'lere kaydediliyor ve o kayıtlı bir şekilde duruyor biz silmediğimiz müddetçe. Puan dedik, rekor puan dedik. Başka bakın yol var burada. Yani dinozorun üstünde yürüdüğü ve engellerin üzerinde bulunduğu bir yol nesnemiz var. Başka devam ediyorum. Bakın bu oyuna pek bir etkisi bulunmayan bir bulut var arkadaşlar. Rastgele koordinatlarda, rastgele sayılarda oyun sahnesine bulutlar ekleniyor. Ardından oyunun bittiği sahnede neler var? Bir de onlara bakalım. Bakın Game Over yazısı var. Oyun bitti. Oyunun bittiğini ifade eden bir etiket var. Bir yazı var orada. Bir de yeniden oyuna başlayabilmek için arkadaşlar bir buton, yeniden oyna butonu var. Aslında bunu da bu butona pek bir fonksiyon yok arkadaşlar. O butona tıklasak da tıklamasak da, yani buton dışında herhangi bir yere de tıklasak oyunumuz yeniden başlıyor.
Oyun içerisinde bulunan nesneleri, varlıkları temel olarak inceledikten sonra arkadaşlar ben biraz engeller üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla çeşitli engelimiz var. Onları birer birer inceleyelim istiyorum. İlk olarak kaktüsleri inceleyelim arkadaşlar. 6 çeşit kaktüsümüz var. Bakın ilk kaktüsümüz minik ve tek olan kaktüs. Minik ve bir adet bu. Ardından yine minik ama 2 adet kaktüsü içeren bir engelimiz var. Ondan sonra da arkadaşlar minik 3 kaktüsümüz var. Geliyoruz. Büyük kaktüslerimiz var bize arkadaşlar. Bunlar da yine ilk arkadaşlar bir tane olacak şekilde büyük bir kaktüsümüz var. Yine büyük ikili kaktüsümüz var. Son olarak da arkadaşlar büyük dörtlü kaktüsümüz var. 4 tanesinin hepsi büyük değildi ama ben onu bu şekilde ifade etmeyi düşünüyorum. Çok sık kullanacağız çünkü bunları. İri 4 kaktüs şeklinde bunu ifade ediyoruz. Ardından geliyoruz oyunun ilerleyen aşamalarında arkadaşlar kuşlar karşımıza çıkıyor. Kuşlar da bakın 3 farklı seviyede uçuyor arkadaşlar. Yüksekten uçan kuş, orta seviyeden uçan kuş, bir de alçaktan uçan kuş. Orta seviyeden uçan kuşun üstesinden gelebilmek için ya üstünden zıplamamız gerekiyor ya da eğilerek altından geçmemiz gerekiyor. Yüksekten uçan kuş için herhangi bir şey yapmamız gerek yok. Zaten hiçbir şekilde temas etmiyor. Alçaktan uçan kuş için de arkadaşlar yine bizim üstünden o kuşun zıplayarak hiçbir şekilde temas etmememiz gerekiyor. Evet, şimdi gelelim oyunumuzun içerisinde barındırdığı durumlar arkadaşlar. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz durum hangi an, oyuna dair hangi anı ifade ediyor? Oyunun başlamadan önceki anı arkadaşlar. Dinomuz şu anda oyuna başlamayı bekliyor. Sayfamız ilk açıldığında, oyunun olduğu sayfa ilk açıldığında biz oyuna başlayana kadar bu şekilde bir bekleme durumu söz konusu. Burada Dino'nun göz kırpma animasyonu var arkadaşlar. Bakın ben şu anda nasıl kırptığını göstereyim ama oyunda nasıl oluyor bu? Biz oyuna başlamazsak rastgele aralıklarda dinomuz göz kırpıyor. Bazen 3 saniyede bir, bazen 10 saniyede bir. Rastgele aralıklarda arkadaşlar dinomuzun göz kırpma sahnesi var. Biz oyuna başlayana kadar bu animasyonu biz de yapacağız. Ardından oyuna başladıktan sonra oyunun oynanma anı arkadaşlar. Oyun oynanmaktayken inceleyeceğimiz ikinci durumumuz. Oyuna başlamayı bekliyorduk. Oyuna başladık. Şu anda oyun durumundayız yani. Ne yapıyoruz burada? Dinomuz ya normal koşuyor, ya zıplıyor, ya eğilerek koşuyor. Yapmamız gereken o anda neyse o davranışları sergileyerek mümkün olduğunca fazla puan almaya çalışıyoruz oyun oynanmakta iken. Ardından gece modu arkadaşlar her 700 puanda bir ekran kararıyor ve gece moduna geçiyor. Biz bu kısmı yapmayacağız. Oyunda bu kısmı ben geliştirmeyi, eklemeyi düşünmüyorum. Sizler dilerseniz sonradan ekleyebilirsiniz. Bu durumu ben geçiyorum. Geliyoruz oyunun bitme durumu arkadaşlar. Herhangi bir engele temas ettiğimizde bir kaktüs olur, kuş olur, küçük bir kaktüs olur, büyük olur, artık her neyse bir engele temas ettiğimizde oyunumuz bitiyor ve Game Over yazısını görüyoruz. Yeniden başlama düğmesini biz ekranda görmüş oluyoruz arkadaşlar. Oyuna dair inceleyeceğimiz durumlarda bu kadar.
Genel olarak oyunun içerisinde bulunabileceği, oyunun sahip olabileceği durumları inceledikten sonra şimdi Dino nesnemizin sahip olabileceği ya da içerisinde bulunabileceği durumları inceleyelim istiyorum arkadaşlar. Yine ilk olarak Dino'nun oyuna başlamayı bekleme durumu. Biz başlayana kadar Dino bu şekilde göz kırparak bizim oyuna başlamamızı bekliyor arkadaşlar. Ardından yine Dino'muzun koşma durumu. Dino'muz koşuyor. Ardından Dino'muz eğilmiş olarak da koşabiliyor arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Orta seviyeden uçan kuşlara temas etmemek için ya üstünden zıplamamız gerekiyor ya da altından geçmemiz gerekiyor. İşte altından geçebilmek için eğilmiş bir şekilde dinomuzu koşturabiliyoruz. Daha sonra yine en çok kullanacağımız aksiyon arkadaşlar zıplama. Kaktüslerden ya da kuşlardan kurtulabilmek için çoğu zaman biz zıplayarak bu engellerin üstesinden geleceğiz. Başka Dino'nun bakın Dino'nun engele temas ettiği an oyun biterken, oyun bitti demiyorum bakın oyun biterken henüz game over yazısı gelmedi arkadaşlar. Burada çok kısa bir animasyon var. O yüzden onu ayrı bir durum olarak incelememiz gerekiyor. Bundan sonra da arkadaşlar oyunun bitme durumu. Dino engele temas etti. Orada küçük bir animasyon oynattıktan sonra game over yazısı ekrana gelecek ve oyunumuz bitmiş olacak. Bu şekilde Dino'nun da sahip olduğu durumları birer birer incelemiş olduk. Şimdi de ben sizlerle oyunun orijinal kaynak kodlarını paylaşmak istiyorum. Yani bizim yazacağımız ya da benim yazdığım kodlar değil arkadaşlar. Oyunun orijinal kaynak kodlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun adresini de ben zaten videonun altında paylaşmış olacağım. Burada bakın arkadaşlar birkaç başlık var. Images, Sounds ve burada işte CSS dosyası, HTML dosyası ve JavaScript dosyalarını görüyoruz arkadaşlar. Kaynaklarımız bunlardan ibaret. Biz bunların çoğunu kullanmayacağız bile. Image dediğimizde ne olacak arkadaşlar? Oyun içerisinde kullanılan resimleri biz görmüş olacağız. Aslında tek bir resim nesnemiz var arkadaşlar. Bakın şurada %100 imajı açalım. Bakın oyun içerisinde kullandığımız imajların hepsi tek bir PNG dosyası içerisinde barındırılıyor olacak. Az sonra bunun ayrıntılarını inceleyeceğiz. Burada biraz daha büyük bir şekilde aynı imajları, aynı resimleri görebiliyoruz arkadaşlar. Burada tek bir PNG dosyası içerisinde bir sürü imaj nesnesinin yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Image klasörünü küçültüyorum. Bakın Sounds var. Burada da oyunda kullanılan sesler arkadaşlar. Onları teker teker inceleyelim. Bakın ne diyor? Button press MP3. Şöyle çalıştırayım. Ardından hit MP3 ve bakın burada da skorla alakalı Her 100 puanda bir çalan ses efektini bu şekilde görmüş oluruz. 3 tane ses dosyamız var. Yani bir tane imaj dosyamız, 3 tane de ses dosyamız olacak arkadaşlar. Ardından burada bakın HTML ve CSS sayfaları var arkadaşlar. Artık siz sayfanızı nasıl tasarlamak isterseniz ona göre bu sayfaları şekillendirebilirsiniz. Burada NetError JavaScript ve Offline JavaScript var arkadaşlar. Oyunumuzun kaynak kodlarının bulunduğu dosya şu offline.js sayfası olmuş oluyor. Bakın şurada kaç satırmış? 3111 satırlık bir JavaScript kodunu görüyoruz. NetError'a da bakalım. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi 449 satırlık bir JavaScript dosyası. Şimdi dilerseniz oyunda kullanacağımız görsel nesnelerin bulunduğu PNG dosyasını ayrıntılarıyla inceleyelim arkadaşlar. Evet, oyun içerisinde kullanacağımız bütün görsel materyaller tek bir PNG dosyası içerisinde. O PNG dosyası da bu arkadaşlar. Oyun içerisinde kullanacağımız, animasyonlar oluşturacağımız bütün görsel malzemeler bunlar. Bunları birer birer inceleyelim isterseniz. Ben arka planı beyaz yaparak daha rahat görmenizi istiyorum. Başlayalım. İlk olarak arkadaşlar oyun başlamadan önce kullanacağımız görseller bunlar. Bakın 3 tane görsel materyal var burada. Şu soldakini hatırlıyorsunuz. Ekranda gördüğümüz ilk görüntü bu. Yine oyunun başlaması beklenirken arkadaşlar dinozorun göz kırptığından bahsettik. İşte göz kırpma animasyonu gerçekleştirebilmek için de şu sağ taraftaki iki görsel materyali kullanmamız gerekecek. Ardından bakın burada da koşma animasyonu için, dinozorun koşmasını sağlarken bir animasyon oluşması için bu iki görsel nesneyi kullanacağız. Bakın birinde ön ayak basıyor, diğerinde ise arka ayak yere basıyor arkadaşlar. Ardından zıplama için kullanacağımız görsel nesne bu da. Az önce göz kırpma için de kullanmıştık burada. Her iki ayak da yere basıyor gibi görünüyor ama biz ne yapacağız? Dinozoru yukarıya ve aşağıya hareket edecek şekilde bir animasyon hazırlayacağız. Burada eğik olarak eğilmiş bir şekilde koşma animasyonu gerçekleştirebilmek için kullanacağımız görsel nesneler. Bakın burada arka planda siyah yaptım özellikle. Bir engele değdiği anda arkadaşlar çok kısa bir animasyon olduğundan bahsetmiştim. Engele değdiği anda ilk olarak kenarlıklı olan resim görünüyor. Ardından da kenarlıksız olan görselimiz aktif hale geliyor ve çok kısa, çok küçük bir animasyon gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani Dino'nun oyun bittiği andaki gerçekleştireceği animasyon için kullanacağımız malzemeler arkadaşlar. Geliyoruz. Burada rakamlarımız var. Puanlar için, rekor puan için, normal puan için kullanacağımız rakamlar. Yine rekor puanı ifade etmek adına High, HI ifadesini görüyoruz ve Game Over yazısını biz yine bu PNG dosyası içerisindeki yerini görüyoruz arkadaşlar. Burada engellere gelelim.
İlk bahsedeceğimiz engelimiz iri kaktüslerden dördünün bir arada bulunduğu engelimiz. Ardından geliyoruz iri ve iki kaktüs. Bundan sonra ne vardı? İri bir kaktüs. Devam ediyorum. Minik kaktüslere geldik arkadaşlar. Minik 3 tane kaktüs. Minik 2 kaktüs ve minik bir kaktüs arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın burada da kuş uçma animasyonu arkadaşlar. Yine temas etmememiz gereken kuşlara dair bir animasyon hazırlayabilmek için ekranda görmüş olduğunuz malzemeleri kullanmamız gerekiyor. Bulut oyuna hiçbir etkisi yok. Ama bulutlar da yine rastgele koordinatlarda, belirli alan içerisinde tabii ki rastgele koordinatlarda ve rastgele sayıda üretilen bulutlarımız olacak. O bulutlar içinde bu resmi, bu imajı kullanmak durumundayız. Geliyoruz bir sonraki görsel bileşenimize arkadaşlar. Yeniden oyna düğmemiz. Oyun bittikten sonra yeniden başlayabilmek için, yeniden başlama ifade etmek adına böyle bir görsel nesnemiz var. Geliyoruz yol arkadaşlar. Önemli, oldukça önemli bir materyal. Dino'nun ve engellerin hareket ettiği algısını oluşturmak adına bu yol nesnesini arkadaşlar bizler hareket ettirerek bir animasyon oluşturmamız gerekecek. Geliyorum, burada ay ve yıldız animasyonları var arkadaşlar. Bunlar gece modunda kullanılan nesneler. Biz gece modunu eklemeyeceğimiz için, oluşturmayacağımız için biz bu görsel materyalleri projemiz içerisinde kullanmayacağız. Bunu da bitirdikten sonra arkadaşlar, evet, bu videoyu burada sonlandıralım isterseniz. Bir sonraki videodan itibaren yavaş yavaş kendi projemizi oluşturmaya, geliştirmeye başlayacağız. Tekrar görüşene dek hepinize iyi çalışmalar dilerim.